Sayın takipçilerim merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda yurt dışında yaşayan gurbetçimizin bir sorununa değineceğiz. Belki herkesi ilgilendirmiyor ama büyük problemler yaşayan bir grup var. Bununla ilgili hem genel olarak bilgilendirme hem de devlet büyüklerimize çağrıda bulunacağız. Yurt dışında yaşamak gerçekten de zor bir olay. Çünkü kendi öz vatanınızda olsa çözebileceğiniz bazı sorunları yurt dışında olduğunuzda çözemediğiniz gibi bazı engellerle de karşılaşıyorsunuz. Nedir bu konu diyeceksiniz. yirmi bir yirmi iki yaşlarındaki bir gurbetçimizin başına gelene örnek vereyim. Böyle daha iyi anlarız. Öznur Hanım ailesiyle iki bin beş Temmuz'unda Türkiye Didim'e tatil amacıyla gidiyor. Fakat orada kullandığı aracıyla bir trafik kazasına karışıyor ve ölüme sebebiyet veriyor. Kendisi ağır kusurlu. Bundan dolayı kendisine Türk mahkemeleri tarafından dört yıl üç ay yirmi bir günlük bir hapis cezası veriliyor ve bu karar kesinleşiyor. Evet, kendisi yurt dışına çıkabiliyor. Yurt dışı yasağı olmadığı için Almanya'da yaşıyor. Çünkü Almanya'da Münster Üniversitesi'nde eğitim görüyor. Eğitimine devam ediyor. Fakat bu aldığı cezadan dolayı kendisinin Türkiye'de cezaevinde yatması gerekiyor. Aslında yatması gerekmiyor. Neden? Çünkü suç tarihi Temmuz iki bin on beş. Biliyorsunuz salgın sebebiyle iki bin yirmide ceza infaz yasamızda bir düzenleme yapıldı ve doksan bine yakın kişi cezaevlerinden çıktı. Nedir o? Hem şartla tahliye oranı bir bölü ikiye indirildi. Yani yarı orana indirildi. Hem de denetimli serbestlik süresi üç yıla çıkarıldı. Öznur Hanım dört yıl üç ay yirmi beş gün hapis cezası almıştı. Yarısını düştüğümüzde iki yıl bir ay yirmi beş gün olacaktır. İşte bu süre üç yılın altında olduğu için Öznur Hanım eğer Türkiye'de yaşasaydı hiçbir sorun olmadan, hiç cezaevine de girmeden iki yıl bir ay yirmi beş gününü sadece savcılığa giderek, haftada bir giderek imza atarak bu süreyi tamamlayacaktı. Ancak yurt dışında yaşıyor, eğitim görüyor, hayatı burada, oturumu var, Türk vatandaşı kendisi, çalışma izni var. Ama Türkiye'ye giderse ve bu iki yıl Türkiye'de kalırsa bu haklarını Almanya'da kaybedecek. Hatta Öznur kızımız evlenmeye kalksa konsolosluk ona evlenme ehliyet belgesi vermeyecek. Neden? Çünkü infazından dolayı yakalaması var. Hadi evli diyelim, çocuğu oldu, çocuğunu kaydetmeyecek konsolosluk. Pasaportunun süresi verdi, pasaportunu uzatmayacak. Vekaletname çıkartmak istese vekaletname düzenlemeyecek konsolosluk. Ülkesine de gidemiyor çünkü tutuklanacak ve iki yıl orada denetimli serbestlikte kalması gerekiyor. Denetimli serbestlik, dışarıdasınız, size bazı yükümlülükler verebiliyor infaz hakimliği ama cezaevinde kalmıyorsunuz, dışarıda kalıyorsunuz. Sadece örneğin haftada bir gidip Cumhuriyet Savcılığında imza atmanız veya karakolda imza atmanız gerekiyor. Bu kadar kolay ama Öznur Hanım iki yıl Türkiye'de kalamıyor. Ve işin kötüsü mevcut mevzuatımıza göre denetimli serbestlik sadece Türkiye sınırları içerisinde geçerli, yurt dışında uygulanamıyor. İşte bundan dolayı Öznur Hanım iki arada bir derede kalıyor. Türkiye'ye, öz vatanına gitse bir türlü, gitmese başka türlü. Çünkü giderse Almanya'daki oturum, çalışma izni ve bütün hayatındaki dengeleri kaybedecek. Gitmese ihtiyacı olduğu Alman makamlarının istediği işlemleri yapamayacak. Kendisine konsolosluk hizmet vermeyecek. Bu mağduriyeti dile getirmek istedim. Peki Öznur Hanım için bir çözüm yok mu? Demin söyledim. Denetimli serbestlik maalesef Türkiye sınırları içerisinde mevcut düzenlememize göre. Peki hukukumuzda böyle bir düzenleme var mı? beş Mayıs iki bin on altıda resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Cezai konularda Uluslararası Adli İşbirliği Kanunu kabul edildi. Yürürlüğe kondu. Bu büyük bir eksiklikti. İç hukukumuzda yoktu. Uluslararası sözleşmelerle yürütülüyordu. Bu kanunun yirmi sekizinci maddesinin ikinci fıkrasına göre denetimli serbestlik cezaları Türk mahkemeleri tarafından verilen diğer ülkeye infazı için devredilebiliyor. Diğer ülke bu denetimli serbestliği infaz edebiliyor. Yani örneğin Almanya'ya gelse, Alman makamlarına bildirilse Almanya'da işte savcılığa gidip Staatsanwaltschaft'a haftada bir imza atması yeterli olacak. Peki böyle bir uygulama mümkün mü? Uluslararası sözleşmeler var bu konuda Türkiye'nin taraf olduğu, fakat ceza infazının devriyle ilgili bir tane sözleşme var. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki Avrupa Sözleşmesi, Avusturya, Belçika, İsveç, Danimarka gibi yirmi iki ülke bu sözleşmeye taraf. Fakat Almanya gibi, Fransa gibi ülkeler, yani gurbetçimizin yoğun yaşadığı ülkeler bu sözleşmeye taraf değil. Eğer bu ülkelerde otursaydı, bu sözleşmeye taraf olan ülkelerde otursaydı Öznur Hanım rahatlıkla Türk makamları bunu isteyecekti. Örneğin Danimarka'dan isteyecekti. Danimarka'da ikamet ederken, okuluna giderken bu Danimarka'da infaz edilebilecekti. Fakat burada bir problem daha var. Burada hem infazın devrini Türk makamı yani Adalet Bakanlığı'nın istemesi hem de Danimarka Adalet Bakanlığı'nın kabul etmesi gerekiyor bunu. Almanya ile sözleşme yok ama Almanya'da da bu söylediğim kanunun bir benzeri bin dokuz yüz seksen iki yılında çıkartılmıştır. Bu konuda da Alman kanunu var, müsait, sözleşme yok ama karşılıklılık esası gereğince her iki ülke fiilen uygulamada eğer anlaşabilirlerse bu da mümkün olacak. Aslında bu konuda da iki ülke arasında problem yok.
Elbette ki terör suçları gibi, uyuşturucu gibi, cinsel istismar gibi özellikle siyasi suçlarla ilgili olarak bizim Adalet Bakanlığı da bu taleplere sıcak bakmıyor. Diğer ülkelerin karşı koymasından çekiniyor ki koyabiliyorlar da. Yani şunu demek istiyorum. Bu mevzuattaki bu yolun uygulanabilmesi için Öznur Hanım için düşünelim Almanya açısından. Tamamen hem Türkiye'nin kabul etmesi gerek hem Almanya'nın. Etmezse ne olacak? Reddederse ne olacak? İşte problem çözülmüyor. Burada benim önerim Panorama News haber portalında bu konuyu ilk defa herhalde biz gündeme getirdik. Bu gruptaki gurbetçimizin bu derdini onu da bir video haline getirip sizinle paylaşmak istedim. Orada da belirtmiştim. Birkaç yolumuz olabilir. Bununla ilgili Türk devletine görev düşüyor ki Türk devleti anayasamızın altmış ikinci maddesi gereğince yurt dışında çalışan Türk vatandaşlarının haklarını hem o ülkede hem Türkiye'de korumak zorundadır. Buna istinaden bir çözüm üretmesi gerekir. Benim burada birinci önerim ceza infaz hakimlikleri veya denetimli serbestlik komisyonları şunu yapabilirler. Bir yönetmelik değişikliği yapıldığı takdirde Öznur Hanım Türkiye'ye gider, Cumhuriyet Savcılığına teslim olur. Kendisinin hakkında işlemler yapılır. Çünkü yasa gereğince zaten cezaevinde yatması gerekmiyor. Hemen tahliye edilir ama denetimli serbestlikte kendisine yükümlülük verilmeyebilir ve yurt dışına çıkmasına izin verilir. Zaten genelde denetimli serbestlikte eğer özel olarak belirtilmemişse yurt dışı çıkış yasağı konmuyor. Ama özel olarak da konabilir. Öznur Hanım bu şekilde yurt dışına gelip bu iki yıl bir ay yirmi beş günlük süresini tamamlayabilir. Yurt dışında hiçbir yükümlülük vermeden. Yetkililerimiz buna olmaz derlerse ki olabilir bana göre. Çünkü kendisi denetlenebilir bu süre içerisinde. Şunu söyleyebilirler. Öznur Hanım biz sana yükümlülük vermiyoruz ama yurt dışında oturumunu, çalışma iznini, çalışıyorsan hala iş sözleşmeni, bordronu, serbest çalışıyorsan ruhsatının devam ettiğine dair bana işte altı ayda bir, on iki ayda bir, yılda bir ispatla diyebilirsiniz. Bu şekilde uygulanabilir. Hem denetim devam etmiş olur hem de Öznur Hanım haklarını kaybetmez Almanya'da. Bu birinci yol. İkinci, bunu kabul edilmediğini düşünürsek ikinci yol şu yapılabilir. Hiç Almanya'nın rızasına gerek olmadan kendi konsolosluğumuzda kendi başımıza bu sistemi de oluşturabilir Türk devleti. Nasıl yapabilir? Bir yasal düzenleme gerekiyor bunun için. Yasada bir değişiklik yaparak infazın yurt dışında da denetimli serbestlik infazının yurt dışında da mümkün olacağına ilişkin bir düzenleme yapabilir. Bununla ilgili hukuki altyapı tamamlandıktan sonra teknik altyapı yani kadro ve birimlerin oluşturulması gerekir ki konsolosluklarımızda bir birim oluşturulabilir bu konuda. O konsolosluğumuzda Örneğin Münster Konsolosluğu diyelim. Öznur Hanım Münster Konsolosluğu'na ayda bir gidip imza atarak bu iki yıl bir ay yirmi beş gününü tamamlayabilir. Yani kısaca söylemek istediğim, başka ülkenin inisiyatifine kalmadan kendi dış temsilciliğimiz olan konsolosluklarda veya büyükelçiliklerde bu işi çözebiliriz. Burada kimseyi bağlamaz, hiçbir ülkeyi bağlamaz. Kendi vatandaşına böyle bir imkan verebilir Türk devleti. İşte bundan dolayı devlet büyüklerimize çağrı yapıyorum. Bu gurbetçilerimizin ne olur sorununu çözün. Yurt dışında yaşamak, gurbetçi olarak yaşamak gerçekten de çok zor. Onun için çözüm bulunması gerek. Zaten bu sizin de bir göreviniz, devlet olarak göreviniz. Anayasamız bunu emrediyor. Artı anayasamız gereğince eşitlik ilkesi de var. Türkiye'deki bu haktan faydalanıyor, yurt dışındaki yurt dışında faydalanamıyor. Türkiye'de faydalanabiliyor ama o zaman da haklarını kaybediyor. Buraya da bir aykırılık söz konusu. Lütfen buna bir çözüm bulun. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Adalet Bakanımıza, siyasi partilere, iktidarda veya muhalefettekilere, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu, Yurtdışı Türkler Akraba Topluluklar Alt Komisyonu ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'na sesleniyorum. Buradaki yetkililere sesleniyorum. Lütfen bu konunun üzerine eğilin ve buna bir çözüm bulun lütfen. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve yorum yaparak YouTube'un öne çıkarmasını sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan bildirimleri de açarsanız anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız daha çok gurbetçimize ulaşmasına vesile olursunuz. Bizi bu konuda arayanlar olursa maalesef dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ancak kanun yollarını işletmek isteyenler olursa bunlarla ilgili danışma hizmetimiz ücrete tabidir. Bunu da belirteyim. Bunu bilerek randevu sistemi ve ön ödemeli sistemle çalışıyoruz. Bunu bilerek bizi aramanızı rica ediyoruz. Bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler. Bir hukukçu olarak ben mecburen
Devam ediyoruz. Eğer bir gelişme olursa devam ediyor ve bu nikah name.